Merhaba arkadaşlar, ikinci dönem Açık Lise online sınav sonuçları resmi olarak açıklandı. Kendi sayfanızdan sınav sonuçlarınıza, aldığınız kredilere ve notlara bakabilirsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, mezun olan öğrencilerimiz özellikle bu aşamadan sonra onları ne bekliyor? Sistemden nasıl takip edecekler? Arkadaşlar, mezun olan arkadaşlarımız eğer sistemde mezun yazısı yazıyorsa bekleyecekler. Ama mezun yazısı yazmayan öğrencilerimize panik yapmalarına gerek yok. Birkaç gün içerisinde mezun yazısı yazar veya karşılarına şöyle bir uyarı gelir. Mezuniyet incelemesinde olan öğrenciler giriş yapamaz. Bu da şu demek arkadaşlar, panik yapmanıza gerek yok. Bu öğrencilerimiz inceleme içine girmiş ve birkaç gün sonra, bazen bir hafta bazen 10 gün sürüyor. Mezuniyet incelemesi bittikten sonra mezun yazar. Peki bu süreçten sonra ne yapıyoruz? Sevgili arkadaşlar, mezun olan öğrencilerimiz diplomalarını Halk Eğitim Merkezleri tarafından alacak. Peki bu nasıl takip edecekler? Yine aynı şekilde kendi sayfalarına giriyorlar. Orada bir diploma bölümü var. Diploma bölümünde iki tane yazı görecekler. Diploma çıktısı aldı, diploma basıldı. Eğer diploma basıldı evet diyorsa bağlı bulunduğunuz Halk Eğitim Merkezi'ne gidip diplomanızı alıyorsunuz. Ve Halk Eğitim Merkezi'nde diplomaları alırken herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Sadece nüfus cüzdanınızla gitmeniz yeterlidir. Peki diploma basıldı mı? Hayır görürseniz daha basılmadı. Ortalama bir ay 2 ay sürüyor. Bu belli başlı halk eğitim merkezlerine göre değişiyor. Örneğin İstanbul'da bir halk eğitim merkezinde yaklaşık işte 1000-1500 diploma basılması gerekirken bazı ilçelerde daha az oluyor. O yüzden onlar hızlı bir şekilde basabiliyorlar. O yüzden bekleyeceksiniz. Ortalama bir ay 2 ay sürüyor. Peki benim bekleme gibi bir şansım yok. İş yerine acil bir tane liseden mezun olduğuma dair bir diploma vermem gerekiyor veya belge vermem gerekiyor diyen öğrencilerimiz ise çıktı belgelerini alabilirler. Bu çıktı belgesi arkadaşlar diploma yerine geçen 6 ay geçici bir diplomadır. Yani mezuniyet çıktı belgesi adı altında. Bu belgeyi aldıktan sonra kullanmak için resmi yerlere de verebilirsiniz. Yani diploma yerine geçer. 6 ay içerisinde zaten diplomanız geldikten sonra aslını verebilirsiniz diplomanızın. Peki arkadaşlar, mezun olan arkadaşlarımız şimdiden hayatlarında başarılar diliyoruz ama artık açık lisede bir kültür oldu. Sadece lise mezunu yeterli değil. Bu öğrencilerimiz inanıyoruz ki üniversitede de aynı başarıları gerçekleştirecek. Biliyorsunuz Açıklise TV'nin devamı olan Sendeyiz Hocam YouTube kanalımızda AYT, TYT yani YKS derslerinin tamamının konu anlatım videoları, soru çözüm videoları ve yeni yeni kamplar. Tabii ki de bu kamplar dışında soru çözüm videoları, ekstra soru çözüm videoları da gelecek. Linki aşağı atıyoruz arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Hocam ben bu sene üniversite sınavına girmiyorum deseniz bile seneye için iyi bir bölüm kazanmak için şimdiden çalışmalara başlayabilirsiniz. Açıklise TV ailesi olarak mezun olan tüm öğrencilerimize hayatlarında başarılar dileriz.